Evet, şu an sıcaklık kaç orada?
120'den fazla gösteriyor ama 150 falan herhalde. 150-160 derece.
Görünüyor mu benim şeyde?
Evet, görünüyor.
120 derece. Şimdi kumaşı koyalım Ali Bey.
33 derece.
Kaç?
33, 32.
Kaldır kumaşı.
Zaten belirli bir seviyeye kadar ısıtır, ondan sonra yaymaya başlar.
Tekrar koy.
Ya bu önemli ne kadar süre ne kadar ısınıyor. İlla ki ısınacak yani. Isınma şansı yok.
Isınır, ısınır ama şimdi belirli bir seviyeden sonra şey yapar, soğutur kendini.
Ama ne kadar sürecek?
Yüzey alanı kadar soğutma miktarı var. Şimdi kumaşı ellersen 40 derece ısı olmadığını görürsün.
Daha soğuk diyorsun.
Şöyle yapalım. Kumaşı direkt üzerine aldıktan sonra kenara çekelim mesela. Şimdi ölçelim. Kumaş 38 derece.
Evet.
3000 dereceye kadar 7 saat yanmama özelliği bulunmakta. Aynı zamanda yıkandıktan sonra tekrardan 7 saat yanmaması devam ediyor. Alev geciktirici değil, yanmama. Odası teknolojiyle, Ordos teknolojiyle beraber geliştirdiğimiz bir kumaşımızda. Şu anda 3000 dereceye dayanıklı 7 saat yansa dahi yakma özelliği olmayan bir kumaşı tanıtacağız şimdi. İpliği de yakarsan
Yanmaz, 7 saat yanmıyor.
şu tahtaya gelmesin.
3000 derece.